Herkes yolda, ben zirveye doğru. Adımı duyan herkes titriyor, korku. Geceyi delip geçerim, durmam, hızım fazla. Yolumda kaybolan hep kabus gibi rüyamda, da, rüyamda.
Yüksek ses raple girdim şehir sokaklarına. Yavaş adım atmam, hızlıyım, acele var bana. Sözlerimle yakarım bu geceyi ateşe. Beni dinleyen herkes hadi, yapın gaza neşe. Düşmanlar hep yakalar, bir adım öndeyim. Takımım hep kalabalık, biz buradayız bileyim. Hedefim parlamak, ışıklar gözüme vurur. Duyanlar titrer, müzikle ruhum çoğur.
Herkes yolda, ben zirveye doğru. Adımı duyan herkes titriyor, korku. Geceyi delip geçerim, durmam, hızım fazla. Yolumda kaybolan hep kabus gibi rüyamda, da, rüyamda.
Beni göremezsin, karanlıkta kaybolurum. Yavaşlayanları geçerken bir el sallarım. Bir adımda şehri alırım, çantamda para, bir telde patlarım, akışta bir sükunet var mı? Düşmana dur dedik, rapimle ayakta kalırım. Düşsem de kalkarım, durmam, sen hayal kurarsın. Kafalarda soru işaretleri, adımı duyunca gizli gizli bakalım kim yükselir, kim susar.
Herkes yolda, ben zirveye doğru. Adımı duyan herkes titriyor, korku. Geceyi delip geçerim, durmam, hızım fazla. Yolumda kaybolan hep kabus gibi rüyamda, da, rüyamda.
Beni göremezsin, karanlıkta kaybolurum. Yavaşlayanları geçerken bir el sallarım. Bir adımda şehri alırım, çantamda para, bir telde patlarım, akışta bir sükunet var mı? Düşmana dur dedik, rapimle ayakta kalırım. Düşsem de kalkarım, durmam, sen hayal kurarsın. Kafalarda soru işaretleri, adımı duyunca gizli gizli bakalım kim yükselir, kim susar.
Herkes yolda, ben zirveye doğru. Adımı duyan herkes titriyor, korku. Geceyi delip geçerim, durmam, hızım fazla. Yolumda kaybolan hep kabus gibi rüyamda, da, rüyamda.
Herkes yolda, ben zirveye doğru. Adımı duyan herkes titriyor, korku. Geceyi delip geçerim, durmam, hızım fazla. Yolumda kaybolan hep kabus gibi rüyamda. Düşmana dur dedik, rapim ayakta kalırım. Düşsem de kalkarım, durmam, sen hayal kurarsın. Kafalarda soru işaretleri. Adımı duyunca gizli gizli bakalım kim yükselir, kim susar. Herkes yolda, ben zirveye doğru. Adımı duyan herkes titriyor, korku. Geceyi delip geçerim, durmam, hızım fazla. Yolumda kaybolan hep kabus gibi rüyamda.